İkimiz için bekle. İzin gününe kadar. Kulübede buluşalım.
Hanım, bunlar buluşmadan evvel biz Feride'yi görmeye gitsek.
Niye?
Ya ikna et yavrucağı. Seni dinler Feride. Al karşına konuş güzel güzel. Kızınla konuşur gibi. Atmasın nişanı. Hadi.
Çok güzel oldun hemşire.
Kamran Bey seni görünce aklı uçacak vallahi.
Kızları da oyalamayın beni. Geç kalıyorum alın yazıma.
Hadi Feride, hadi. Hadi. Beni boynu bükük bırakma.
İnsan ne kadar acı olursa olsun bir mecburiyeti kabul ettikten sonra içine sükun ve tevekkül geliyor.
Ben de sobayı yakmıştım senin için. Geri takmışsın yüzüğü.
Çünkü seni çok seviyorum. En, en bir çok seviyorum.
Gözümden öpme. Ayrılık getirir.
Selametimi istiyorsan vazgeç. Teyze?
Kamran'a mı gidiyorsun kızım? Seyfettin Efendi beni buraya seni ikna etmem için gönderdi.
İkna olunacak bir şey yok teyze. Atmıyorum ben nişanı. Bırakmıyorum Kamran'ı.
İyi, iyi. Sevindim. Hele hele bu kararı tek başına almış olmana, seni ikna etmeye mecbur kalmadığıma daha bir sevindim.
O kadar mı zor bir insanım?
Yok, ondan değil.
Ya neden?
Hadi kızım, sen git. Oğlumu bekletme hadi.
Teyze sende bir şey var.
Yok bir şey.
Teyze.
Necmiye gebeymiş.
Teyzem. Ağlama. Ağlama. Korkma. Teyzem ne olur. Biz destek olacağız ona. Kamran'la ben hep yanında olacağız. Hatta Kamran ben senin çocuğuna babalık bile ederim dedi.
Hangi birine sahip çıkacak benim oğlum? Hı? Boşuna demiyorlar. Kınadığınla sınanırsın diye. Ben Neriman'ı kınadım. Aha bu geldi başıma. Allah kimseyi evladıyla, babasıyla sınamasın.
Amin. Fakat birlikte olduk mu? Bunu da aşacağız teyze. Aşarız değil mi? Biz bugüne kadar neleri aşmadık ki? Hı?
O çocuk nasıl büyüyecek? Piç demeyecekler mi ona? Hem Necmiye'yi kim kabul eder bundan sonra? Diyelim etti biri. Üveylik etmeyecek mi o çocuğa? Ben Neriman'la Kamran'ı ayırmaya çalışınca Allah benim başıma Necmiye'yi verdi. Gör ya kulum dedi Zahir. Nasıl bir ana olursa olsun sen orada o günahsız bebeği babasından ayırmaya çalışırsan al işte kızınla uğraşırsın böyle dedi.
Ona da piç diyecekler. Buna da piç diyecekler. O da babasız. Bu da babasız.
O akşam herkes konuşurken senin sessizliğin bundan mıydı teyze? Beni ikna etmek mecburiyetinde kalmayışına sevinmen de bundan değil mi?
Yavrum, sana da yazık. Kamran'a da yazık. Neriman'a da yazık. Necmiye'ye de yazık.
Selametimi istiyorsan vazgeç benden. Beni seviyorsan da ne olur gösterme bana. Bana ettiğin tüm yeminlerden azat ediyorum seni. Kırgın ya da kızgın değilim. Ben seni sensiz yaşamaya karar verdim Kamran. Ama sana hep dost, hep akraba, hep arkadaş kalacağım. Ve daima seni seveceğim. Yolun açık olsun.